Düldül! Düldül, çok özlemişim seni. Red Dead Redemption'a geri dönmenin verdiği mutluluk, huzurla aranızdayım. Buraya kamp kurmuştuk en son.
Slow up.
E biraz gezelim. Evime doğru gideceğim. Bu arada satabileceğimiz şeyler var mı? Var. O değil de haritaya bir girek bakalım. Ulan şey yapabileceğimiz yer de kalmamış. Görev alabileceğimiz bir şey de kalmamış. Şöyle bir bakayım. Tek görev burada. O zaman biz buna gidelim. Irish. Irish'e doğru gideyim ama şu elimdekileri de bir ara satsam iyi olur. Evimiz yurdumuz yok la. Dil dil. Böyle bir başına hey gidin hey.
Slow down.
Lan! Vallahi gidiyorduk ha.
Come on.
At benden akıllı ha, gitmiyor.
Go.
İn la in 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 inersin heh. Anam! Lan öldük mü? Aa, at öldü lan. Ana. Abi at öldü ya. Oyunun başından beri ilk defa atımı öldürdüm. Neyse, öleceği varmış. Yapacak bir şey yok. Hmm. Başka at çağırana kadar kaldık mı böyle? Bizim gideceğimiz yer bu tarafta. Evet, yaya başımıza gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok.
Shotgun'ımız var. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop. Hop. Red Dead Redemption. Lan at olmadan da zor oluyormuş bunlar. Heh. Bir tane at atadılar. Devlet sağ olsun. Bayağı kasabadan geldi at. Gel bakayım ne renk? İyi, hiç yoktan iyidir la.
Come on, come on!
Vallahi edeyim hanım, ne var? Ay Allah. Ulan biz de öleceğiz bunun bokuna.
There's more where that came from!
Hoppa. Lan sen niye öldüreyim? Gerizekalı. Ama ver lan ne kadar param varsa. Nerede? Sike hadi. Neyse anırımız manımız attı en azından.
This ain't nice, I know.
Şunları bir lootlayak. Paraya para demiyorum artık. Şu atlardan birini mi çalsak? Bir an öleceğiz diye korktum ama şükür ölmedik. Şu muydu bizim at? Bağırma. Sahibe bağırılmaz. Fena değil vallahi, at hızı filan. İyi yani. İş görür. Benedict geçişi. Soldaki ayrımdan Gap to Reach. Of git git bitmiyor ya. Şehirler arası yolculuk gibi. Kuşlara bak. Aha. Ne zamandır bitki toplamıyoruz ya. Şurada bir dakika bir tane bitki gördüm. Anam. Deh deh düldül deh deh düldül. Sen düldülsün ben bülbül. Nerede lan? Burada bir tane bitki olacak. Hah.
Might as well.
Bu Bir dakika, toplamam gereken şeyler vardı benim. Onlardan bir tanesi mi? Journal'den bakıyordu. Journal'den. Challenges. Desert Sage. altı tane topla diyor. Şu anda o ne diyor? beş tane. What? Bıçakla diyor öldür diyor. Kurtları. Treasure Hunter. Ha, bunu bulamıyorum ben ya. Moving Train'den beş tane şey. Desert Sage. Desert Sage toplamamız lazım. Lan. Vallahi sıkarım. Yürü. Deni dini dini Splinter Cell. Bu bizim at çaldığımız ofis herhalde. Oralar. Ha evet oralar. Ama burada bir ünlem işareti var. O ne ki?
You're going to make me late. Jump on in.
Ne dersin? Denizci misin dayı sen?
If you think you can handle it, mister, I'll set the horses to it.
Right shotgun. E hadi sürek.
I commend your decision to leave here, but where exactly are you headed?
Ney? İstemiyorum lan, in. Nereden gelir nereye gidersin? Şuraya atsak ya. Dayı ne oldu? Böbrek taşı mı düşürüyorsun?
Mom found out we have a telephone in town. Won't leave me alone.
Bugün gazete mi o?
Brewing in Mexico!
Sorry, mister.
Al bakalım. Ne varmış bakalım gazetede.
I sincerely thank you.
Rica ederim. Bakalım ne yazıyor. Huzursuzluk Meksika'da diyor. Kidney beans. Abi bu ne ya? Bunu ne yapacağım ben? Aldık bir dolar ama.
There be outlaws down there in them caves.
Biz şu görevi bir alalım da.
Belaya doğmuş adam diyor. Görev.
Left conquer Irish
İrlandalı'da içkici.
Thailand.
Lan kalk bakayım diyoruz.
Who do you want? I, I see you.
Şaşırdı, bir afalladı böyle.
Get away from me.
Right here. Where's that machine gun, Irish?
Oh, <laughs> Mister Marston.
Ne, bu bize tabi makinalı tüfek
Uh, I, I found you one.
var dediydi. Sonra sattıydı bizi, gittiydi. Bir tane buldum size diyor.
Found us one, Irish. We're in this together. You, me, and an assault on Fort Mercer.
Çakal.
I'm the guy that saved you from getting killed back there, and who you owe your life to, remember?
Not really. <laughs> Happens to me all the time.
You don't want it to happen to you again, do you, Irish?
No, friend. I wants to buy you a drink. I wants to tell you how much you means to me, how special you is.
Keş.
And I want to tell you that if you don't produce a Gatling gun within the hour, you'll wish you'd been killed back there.
Bir saat içinde bize bir tane makinalı tüfek getirmesini istedik.
It's the whiskey, sir. It gives me the memory of a newborn babe, as innocent as can be.
Lan ilaçtı ilaçtır, şimdi içiyoruz.
And it makes me violently angry. Shall we go look for that gun, sir?
Yes. Let's...
Evet, heyecanlı bir görev olacak gibi duruyor. Makinalı tüfeğe bakmaya gideceğiz.
Come on then, we'll find your precious gun.
Burası koyun. İrlandalı aksanı. Hadi İrlandalı hadi.
Yeah! I love me faithless Flora, the lily of the West.
You're not gonna pass out on me, are you, Irish?
<laughs> Me? No, I'm right as rain. <laughs> Or at least somewhere stuck between fair and meddling.
Well, you're gonna be stuck somewhere between dying and dead if you try to cross me again.
It weren't like that at all, feller.
Bir de bize bir daha dolandırırsa başına gelecekleri söylüyoruz.
Me intentions were pure. I swear it on me poor mother's life.
Öldürürüz seni falan diye.
I just gets a tad confused from time to time. Honest mistake.
If there's any more confusion, I'll finish what your friends in Armadillo started.
Jesus, you're an impatient bastard, aren't you?
Ulan hem kandırıyor bizi.
Where's the gun, Irish?
I hear some miners been blabbing about a machine gun they found. Apparently, they got it stashed up at Gaptooth Breach.
What do miners want with a machine gun?
Gel tut Breach'e gidiyoruz.
Shoot it at somebody, I suppose? Or sell it. I don't know. Never been down a mine in all me life.
Sounds real fishy to me, Irish. I've just about had it with you and your games. You and West Dickens are so crooked, you could swallow nails and spit out corkscrews.
Maybe if you was more cordial with folks, they might be better inclined to help you.
I saved your life and you repaid me by lying, nearly getting me killed,
Not far now, Johnny. We should go around the side of Gaptooth so the miners don't see us coming.
I still don't know what miners would want with a machine gun.
Miners are always fighty bastards. Spend too long without daylight and doxies and it starts playing with your mind.
I never heard so much shit come out of one mouth.
Only telling you what I heard. Oh, and we'll need a wagon or something to get it out of there.
Birbirlerine metiyeler diziyorlar, öyle söyleyeyim.
That gun's heavier than sin.
O ona saydırıyor onu.
So how was I supposed to move it by myself last time? You two-faced little bastard.
İki yüzlü piç seni diyor. Bizimkisi. Hadi oğlum lan.
Stop, damn it. Here we are. Let's stop here a moment to get a lie of the land.
Evet. Silahın burada olduğunu iddia ediyor. Göreceğiz. Geçen sefer de bir şeyler iddia etmişti. Biraz çakal bu Irish.
The entrance is plain to see, and there's a shaft them bastards used to haul out heavy ore. We, I mean you, can use that lift to get you and the gun to the surface. I do it all myself, but the mines play havoc with me sinuses. I'll find us a fine place to hide these horses, and then return with a borrowed flat wagon.
I'll meet you at the mouth of the mine shaft. And Irish, I strongly advise you don't run off this time.
You're trespassing. State your business or move along.
Evet, Dead Eye'ı kullanarak bunları öldürebilirsin dedi. Biz de hepsini indirdik. Kolaylıkla. Hemen bir de lootlayalım. Tabi bu silahın otomatik değiştirmesi beni benden alıyor. Şurada bir adamdan, bunlar buraya nasıl uçmuş ya? Bunlar başka adam ya. Tabi şimdi adamlar bize şöyle
Who the hell are you?
You ain't gonna get away from me!
şöyle bir
Are you out of your goddamn mind?
lan
No way!
bir tane herif şurada. Bir tane solda var. Şuradaki bir çıksın da.
Annoying prick!
Bir tane şu tarafta var.
Come from? I can see you. Now you've done it.
Hop. Geber pis. Bir tane de şurada var galiba. Geber. Evet, bunları böylece geberttik. Şu silahı bir dolduralım.
Real bad death wish!
Şu tarafta bir adam var.
Of, iki, <laughs> iki tane, ikisi bir arada oldu tam. Hop.
Gonna make me all mad.
Evet, şurada bir tane gördüm.
You've really worked me up.
Bu da indi. Şu anda bir adam kalmadı gibi ama tabi belli olmuyor, bu biraz bir anda spawn veriyorlar.
Excuse me, mister.
Kesin var ya, şuranın içinde pis pis işler var ama göreceğiz bakalım. Burada birkaç kişi daha öldürmüş, onları da bir toplayayım. Lan bayağı adam öldürmüşüz ya. Yeter bu kadar, bakmıyorum daha. Bir silah için çekilecek dert mi arkadaş bu?
Come on! There's only one of them.
Gelin lan! Kitapsız.
He's here for the gun. Stop! I got me one hell of a widowmaker to drill you with, boy.
Şöyle sakin sakin.
I need to get out of here!
Don't go easy on you.
Evet.
Best say your prayers.
Şuraya gizlenip
I got a beat on you, partner. These bullets burn, too.
şu kesin patlayan bir şeydi dedim, patlıyormuş hakikaten bak. Her oyunun vazgeçilmesi patlayan barrel.
Excuse me, partner. I ain't getting fresh.
Yavaş yavaş sakin sakin ilerleyelim. Acelemiz yok. Heyecan dorukta. Şimdi bir böyle bir sıkıştırmazlar inşallah bizi. Ulan geldiğimiz yere mi döndük? Yanlış tarafa gelmişim. Evet, buradan şu tarafa doğru ilerleyeceğiz ama. Bo, burası bayağı şey ya, çatallı matallı bir yer.
Bunu patlatayım istiyorum da heh. Geçmiş olsun yavrum.
You should start worrying, friend!
Vallahi bize kabus gibiyiz lan, böyle yavaş yavaş şey değil, soğukkanlı katiliz yani.
Can I borrow this, friend?
Ne şu taraflar. Açma. Sırtına deliği açarım vallahi kocaman. Şurada bir dayı olması lazım mı?
I'm wide open here.
Hop. Bayılıyorum şunları patlatmaya ya.
Not good.
Adam olmasa dahi patlatıyorum. Hiç acımam. Sakin sakin gidiyoruz. Hiç acelemiz yok. Şurada adamlar var. Ah. Nereye gizliyorsun? Bari adam gibi gizlen. Gerizekalı. Ölü adamı patlattım ya la. Diğer herif kaçtı mı? Ne oldu bilmiyorum. Lootlayayım şunu.
Just a little something for my troubles.
Bu taraf kitli. Kitli diyorum yani, bu taraf şey. Abo orada bayağı bir adam var la. Bir deday çalıştırayım orada ben.
I've given you enough chances to walk away.
İki tanesini indirdik yine. Bir tane mi kaldı adam? O da hafif şurada şöyle kafası. Evet, onu da indirdik. Çok ıssız buralar. Kimsecikler yok. Neredeyse geldik hedefe. Şu
What you got on you, friend?
bari aldığımıza değse lan silah. Aha, çok yakında lan herifler.
I'll bed you all down. How'd that one get through?
<laughs> Silah mı düşürdü lan o? Bir denesi de şurada galiba. Ha yok.
Oğlum. Şunların patlayacağını biliyorsun. Geri zekalı. Onun yanında ne durursun? Müzik ortamı iyice geriyor bak. Evet, sanırım artık vardık. Daha da adam çıkar mı bilmiyorum daha. Abo. Şöyle hafiften bir geri çekileyim. Burası birazcık... Lan ona lan geri zekalı. Şunu bir alayım. Şimdi şu taraftan şurayı patlatayım. Zaten birkaçını öldürdük böylece.
You know you're gonna die, right?
Lan salak. Heh. Oo. Diğer onu da. Onu abi çıkarttığın an kafanı alacağım.
How did you think it was gonna end?
Böylelikle hepsini temizlemiş olduk. Bu Irish yine bir pislik yapıp bizi bir şeyler için çalıştırmış olabilir. Yok lan. Hakket silah var galiba. He, böyle kendimize çeke çeke gideceğiz. Abi öne ittiremiyoruz mu ya? Heh. İttiriyoruz bakalım ama. Bu herifleri öldürdük zaten. Hadi bakalım. İt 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 it. Amma dolan başlıymış be arkadaş be. Heh. Artık kendi kendine gidiyor. İyi bari.
Ve vardık.
<laughs> I thought I'd be looking at your corpse being hauled up this lift. Load up and I'll engage the gears.
Irish bizi orada bekliyormuş. Irish canına kurban Irish. Ama bakalım bizi dışarıda ne gibi bir sürpriz bekliyor, onu merak ediyorum. Bunu filan vurmasalar bari şimdi. Bok yoluna gidecek herif. Nasıl ağır bir şeyse.
Oh, there she is. What a beautiful weapon. God's own gun, ain't that the truth? I got us a borrowed flatbed parked down below. Meet me at the bottom of the hill!
Aha bu ne lan, yüzerek götürüyor.
Just walk away! Damn.
İttirirkene İttirirkene silahşörlük yapıyoruz lan, ne güzel.
I think I got my eye back.
Abo. O herif onu kurmadan. Heh. Lan çok güzelmiş bu bölüm ya, çok sevdim.
What did I tell you? Piece of cake!
Ulan Godoş, azıcık bir yardımcı olsan daha da kolay olacak da.
Let's go!
A short wee ride now, and we'll have this executive peacemaker delivered to old West Dickens.
Ne emmeye göre ne gömmeye, hiçbir şeye yardımcı olmuyor herif.
Just make sure it doesn't fall off on the way.
Böylelikle bu görevi de bitirmiş olduk. Ünümüz de iki yüz elli arttı. Yürü be koçum, kim tutar bizi? Burada kaldık. Dur bakayım şöyle bir kalacak bir yer bakayım ben ya. Buralarda yatabiliyoruz mu? Bize diyor bir ev şey ayarladıydım falan diyordu. Ha burada. Burada bir kalacak falan bir yer var mı acaba? Adam ayağıyla açıyor. dokuz yüz yirmi dolar paramız oldu vallahi.
Abo, ta nereye gitmiş? Biz burada bir kamp kuralım. Ve ben bugünü burada bitireyim artık. Yani burada da kamp kuramıyorsun diyor. Şöyle biraz uzaklaşayım. Atım gelsin de. Lan bu at da daha beni tabi tanıyamadı ya, ondan biraz geç geliyor, böyle gecikmeli geliyor. Evet, ben kampımı kurayım.
Yeah.
Bu çekimi de burada bitireyim. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir görevdi yani, ben beğendim. Tekrar buluşmak üzere efendim. Esen kalın.